Evet arkadaşlar. Evimdeki muskaları temizledim ama yataktakileri yorgan döşeği yorgan döşeği temizleyemedim tabii muskaları. Ben de çareyi yakmakta buldum. Mis gibi tertemiz yorgan döşekler. Ne diyelim, Allah hakkımızı bırakmasın kaynanama. Güzelim döşekler, yataklar. Mis gibi tertemiz. Ama maalesef evimin her yerinde muska gördüğüm için çareyi yakmakta buldum. Allah hakkımızı bırakmasın. Benim ve çocuklarımın hakkını Allah bırakmasın.